Ahirette inanın arkadaşlar o konuşmalarımızdan dolayı, o efendim Mevla'nın verdiğine razı olmamamızdan dolayı çok hesaba çekileceğiz. Allah'ım bizleri muhafaza eylesin. Bunlar arkadaşlar hadis-i şerif var. Efendim küçük günahlar bir cumadan diğer cumaya kadar kılındığı takdirde iki cuma arası işlenilen küçük günahlar ne olur? Ortadan kalkar. Ama büyük günahlar düşmez. Büyük günahlara illa tövbe istiğfar ve eğer kul hakkı ise onun arkası, onun efendim konuştuğun kişinin gideceksin. Diyeceksin ki kardeşim hakkını helal et, ben gaflete düştüm ya. Senin hakkında böyle yaptım veya şöyle yaptım, şöyle söyledim diyeceksin arkadaşlar. Yoksa öbür türlü efendim giremezsin cennete. Allah muhafaza. Orada huzuru mahşerde hesap verilmeden, hesaba çekilmeden adam giremezsin kardeşim. O yüzden ne yapacaksın ya? Yapmışsındır. Olabilir, insanlık hali. Hepimizde var. Kardeşim kusura bakma. Zamanında, fi tarihinde cahildim, bilmiyordum. Konuştuk arkandan, önünden, iyi kötü. Hakkını helal et. Bitti. Bu kadar. Diyemiyorum, bunu da diyemiyorsun. Adam güçlü kuvvetli, ulan öyle desen bir tane yukarıdan aşağı yumruk sallayacak. O zaman da diyeceksin ki hani muhabbet esnasında hakkını helal et kardeşim ya. İyimiz kötümüz oldu. Bitti, bu kadar, bu kadar. Daha öteye gitmek yok. O helal olsun dedi mi efendim ta doğumundan o ana kadar bütün helalliği almış olursun. Lakin efendim bunu deyince Trakya'da, Çorlu'da görev yapıyorum. Abdülkadir Geylani Camisi'nde. Orada görev yaparken birisi çıktı orada. Hoca dedi ya, ben adamın dedi parasını dedi aşırsam şimdi. Aynen böyle hutbede. Efendim vaazdaydı. Aşırsam dedi. Sonra da gitsem ya hakkını helal et. O da dedi ki helal hoş olsun. Ne demek kardeşim? Halbuki bilmiyor garibi. Efendim onun parasını cebime attığı hususunda bir bilgisi de yok. Böyle desem diyor olur mu? Bu olmaz arkadaş. Değil. Normal itibarla sen efendim adamın hakkında ileri geri konuşman, gıybet etmen, dedikodu yapman, iftira atman, bunlar yoksa maddi efendim taalluk eden hiçbir hususta efendim hakkımı helal et veya ettim hadi kabul ettim olmaz. Ama adam biliyor da helal ediyor, o ayrı bir mesele. 40.'sı Allah-u Azimuşşan'a şirk koşmak. Allah'a şirk koşmak. Efendim, bunu işlemiştik geçen hafta biz. Mübarekler. İşte söylemiyorsunuz ha. Allah'a şirk koşmak ne demek?
Nasıl? Allah'a şirk koştun zaten adam ne oluyordu? Kafir oluyor. Bu adamın yapmış olduğu bir amel, bir ibadet yok ki. İşte burada şu anlaşılıyor. Yani şu denilmek isteniyor. Ne yaptın? Mümindin, Müslümandın. Allah'a bir başka efendim varlığı dedin ki bu da Allah gibidir. Sümme haşa. Şirk yaptın, ortak koştun. Akabine Müslüman olduğun zaman da o yapmış olduğun şirk büyük günahtır. Yoksa zaten şirk koştun mu kafirsin. Allah muhafaza. Gittin ebedi cehennemdesin. Lakin sonradan dönersen o şirk koşma esnasındaki efendim araya koyduğun ve efendim söylemiş olduğun o varlık neyse o nedir? Günahtır, büyük günahtır arkadaşlar. Yalan söylemek. Ya, yalan söylemek. En büyük günahlardan birisi. Yine Resulullah hadis-i şerifte büyük günahları 72'den 7'ye düşürdüğü zaman da 7 tanesi en büyük günahtır dedi de bu yalan söylemek onlardan birisidir kardeşim. Müslüman Resulullah'a geldi. Sahabe, ey Allah'ın Resulü, ben bazı hatalar işliyorum. Lakin tövbe ediyorum. Kainatın efendisi dedi ki Allah mübarek etsin tövbeyi. Kabul eder Mevla. Ondan sonra ya Resulullah bizler ne yapmamamız lazım? Ne yapmamız lazım? Anlattı Resulullah. İşte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, şöyle amel işleyeceksin, böyle ibadet edeceksin. Aradan bir müddet sonra Resulullah dedi ki mümin o kimsedir ki olur, gevşekliği olur, yanlışı olur, eksikliği olur, namazı ara ara aksatabilir, kılmayabilir, ara ara. Orucu ara ara aksatabilir, zekatını ara ara aksatabilir, bunları yapabilir ama Müslüman yalan söylemez buyurdu. Müslüman yalan söylemez kardeşim. Yuvaları yıkan, insanları birbirine düşüren bu yalandır. Söyle ya, borcum var, veremiyorsun. Efendim sıkıntım var, kardeşim hakkını helal. Sıkıntım büyük, kusura bakma. Yani vereceğim ama işte böyle bir durumum var. Veyahut da efendim şöyle şöyle bir hadise yaşadım. Bundan kaynaklı veremiyorum. Bilgin olsun bak. Ben Müslüman adamım. Sana yalan söyleyemem. Ama böyle de bir durumum var. Bildireyim istedim. Adam senin o samimiyetin var ya, o doğru söylemeliğinden sebep adam bir şey demez. <coughs> Ama gel gör ki biz Müslümanlara efendim kendimizi o an kurtaralım için, o an efendim adamın gözünde düşmeyelim diye ne yapıyoruz? Yalan konuşuyoruz.
Ama ne olacak ki? Küçük yalanlar hocam bunlar ya, ufak. He? Pembe yalanlar. Adam soruyor, hanımı soruyor ona. Diyor bu kim? Ya arkadaşım. Ha? Ulan mübarek adam. Veya herkese iş yerinde. Ha? Adam soruyor şimdi. Kasa tamam mı? Efendim işte tamam, problem yok. Ufak tefek bir iki kuruş eksik olabilir. Halbuki kaç bir iki kuruş eksik. He? Aman kardeşim. Ya abi aldım. İhtiyacım vardı, bunu yaptım. Bak ben sana söylüyorum. Çünkü senden istiyorum istiyorum vermiyorsun. Ben de böyle yaptım. Ha, atıyor musun beni? Atabilirsin. Kovuyor musun? Kovabilirsin. Ya dürüstlük öyle bir şeydir ki müminin Müslümanı gözünde, müminin Müslümanın gözünde en üst seviyeye çıkar. Ne kadar yaptığı sıkıntılıysa. Çocuğunuz geldi. Efendim bir bardak kırdı veya bir çanak kırdı neyse. Dedi ki kim yaptı bunu? Kimse söylemiyor. 3 tane 4 tane çocuğunuz var. Hiçbiri de söylemiyor. Ne yaparsınız? Onu bulmak için illa sıra dayağına geçersiniz değil mi? He? Veyahut da o benzer işlemler yaparsınız. Ama biri çıktı ki baba dedi, yani ben yanlışlıkla kırdım onu. Yani ben kırdım ama. Ama yanlışlıkla oldu. Bunu olsaydı elinizi kaldırıp vurur musunuz arkadaşlar? Yok. Aferin oğlum. Sakın yalan söyleme. Tamam olabilir. Yanlışlık olabilir. Hata olabilir. Çocuklara okul dersleri zayıf geldiğinden dolayı kızan babalar. Yapmış olduğu yanlışı bildiği halde çocuğuna söyletmek için üzerine giden efendim aileler, ebeveynler. Çocuklarınızı yalana alıştırmayın arkadaşlar. Adam bir almış fi tarihinde efendim lise okuyoruz. Arkadaşın 10 tane zayıf var. Toplam 13 ders var. 10 tane zayıfı var. Mübarek çocuk. İlk dönem o zamanlar yeni çıkmış. Bilgisayara hemen gittik bilgisayarcıya. Efendim yanlışlar var ki eksikler var. Baba var 10 tane yanlış ne demek ya? İnsan bir iki tane en azından içerisinde bir 4-5 olur yani. Efendim 2, 3, 3 tanesi 3 veya 2 neyse diğer 10 tanesi zayıf. Hemen bilgisayarcı Allah razı olsun o zamanın. <laughs> Hepsini 4, 3, 5 neyse duruma göre düzeltti. Al kardeşim dedi. Kızdın ya çocuğu yalan alıştırdın işte. Halbuki yavrum böyle yapma. İşte zamanında elinden tutup bir şeyleri gösterseydi bu durum olmayacaktı. O yüzden arkadaşlar küçük de olsa büyük de olsa çocuğumuza bir şeyler vereceğimizi vaat ettiğimiz zaman da eğer vermez isek o çocuğun size karşı olan güvencesi sarsılır.
Ve der ki benim babam da yalancı. Özür diliyorum. Benim annem de yalancı. Çünkü bana şu işi yaparsan bunu vereceğim dedi. Veya seni parka götüreceğim diye beni kandırdı. Bunu diyecek. Ve yarın çocuğunuz sizin gözünüzün içine baka baka, üzülerek söylüyorum, baka baka hataları yapacak ve onları yalanla örtbas edecek. Sen zamanında eğer çocuğuna bir şeyleri göstermiş olsaydın, şimdi o çocuk onu yapmayacaktı. O yüzden arkadaşlar, velev ki şaka niyetine bile olsa yalan söyleme. Ya hocam şaka yaptı veya falanca şaka yaptı. Olmaz kardeşim. O da büyük günahlardandır. Ne olacak ki? Yani ben efendim espri yaptım yani, gülelim diye. Olmaz arkadaşlar. Ne dedi Resulullah? Mümin bazı eksikleri olabilir ama yalan söyleyemez. Üzerine basarak söylüyorum arkadaşlar. Kadıncağız bir şey alıyor evine. Akşam bey görüyor onu. Soruyor şimdi. Hanım ne aldın? İşte şunu aldım, şunu aldım. Eksikliğiyle söylüyor. Yalan söylese daha kötü. Eksik. Başka ne aldın? Ya niye zorluyorsun işte kadını ya? Hiçbir şey almadım diyecek. Bir sefer yalan edecek. De ki ya keşke şunu da alsaydım. O da hemen akabinde, aa onu da almışım, saymayı unutmuşum. Heh, onu deyince anlat nasihatı. Yap nasihatı. Kızarak değil arkadaşlar. Vaaz ederek. İslamiyet, din sohbettir. Bir şeyleri yavaş yavaş aşılayarak. Çocuklarımız da, büyüklerimiz de aynen böyledir. Allah'ım şu yalan belasından hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Soruyoruz bazen cemaate, namaz kılıyor musun? He? Maalesef. O da ayrı bir sıkıntı. O da ayrı bir problem. Mümin, Müslüman olan bir adama 5 vakit namaz kılıyor musun diye sormak, özür diliyorum, ben ar ediyorum arkadaşlar. O da şimdi garibim ne yapsın? Benzin istasyonundayız veya herhangi bir yerde. Abi namazların akabinde bana dua et. Tabii hocam ne demek? Lan namaz kılıyor musun? He? Yok hocam. Kılmıyor mübarek ama öyle bir konuşuyor ki sanki evliya. Mübarekler. Ne oldu bana söyledin de ne oldu? Bana yalan attın da ne oldu? Ne kazandın? Veya Ahmet'e, Mehmet'e, hanımına, efendim eşine yalan söyledin de ne kazandın? Yarın hesabını veremeyeceğin bir günah öğrenildiği zaman da maalesef vakarlılığının ortadan kalkması sana kar olarak kalacak maalesef. Allah'ım böyle olmaktan muhafaza eylesin. 42.si tekebbür etmek, yani kibirlenmek. En büyük sıkıntılardan biri kibirlenmek. Ha? İşte bir şey yapıyor adam, ufak bir şey alıyor. Efendim yanına bir şey daha koyuyor. Ya falanca şu kadar fiyata aldım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Ya işte ben olmasam var ya bundan, ulan var ya.
Kibirlenmek, gururlanmak arkadaşlar. Büyük günahlardandır. Allah muhafaza. Ne oldu? Bak şimdi geçen hafta cuma buradaydın. Elhamdülillah. Bu hafta cuma da buradasın. Çok şükür. Bütün efendim yapmış olduğun küçük günahlar gitti. Ama o kibirlenmek gitmedi işte. Kaldı orada. Kibirli adam cennete giremez kardeşim. Gururlu adam cennete giremez. Gururlu insan yarın huzuru mahşerde Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerine yalvarmasını bilemez. Yaptığım bir yanlış. Yaptığım bir eksiklik. Ya kusura bakma bunu yanlış söylemişim. Eksik söylemişim. Aslında bu öyle değildi, şöyleydi. Dilim sürçtü ya, insanlık hali. Deyiver ne olacak? Yok diyemeyiz. Çünkü o kibir var ya bizdeki o gurur, o kibir maalesef Allah muhafaza efendim onu, o hatayı, o eksikliği söylettirmez. 43.sü varisten mal kaçırmak. Varisten. Yani nedir bu varis demek? Efendim bir kişi babası veya annesi öldüğü zaman veya her ikisi öldüğü zaman da efendim evlatlarına kalan mal, mülk ne yapmış? Efendim evin en büyüğü, efendim 4 tane çocuğun en büyüğü veya benim gibi 6 tane çocuğun en büyüğü Ahmet Hamza. Efendim dedi ki babacığım zamanında ben ona büyük olduğu için, biraz bana yardımcı olduğu için yavrum bak bunu senin üzerine yapıyorum ama yarın öldüğüm zaman da kardeşlerine pay edeceksin ha, tamam mı dedim. O da tamam baba ne demek dedi. He? Nasıl olsa efendim köprüyü geçene kadar herkes birbirine ne diyor? Dayı diyor arkadaşlar yani. Köprüyü geçtikten sonra iş değişiyor. Çocuk da aynı şekilde tamam babacığım dedi. Lakin öldüğüm zaman da o benim hakkımdı. He? Ben kazandım. Siz ne yaptınız ki? Size bile ben baktım. Sizi bile ben evlendirdim. He? O efendim mirasta var ya kardeşlerim. Ah, ah, yaşı biraz büyük diye birazcık çalışmasaydın arkadaş. Eğer başa kalkacaktın, eğer efendim evlendirdiğin kardeşini yarın miras dağıtılırken onun arkasından önünden konuşacaktın, evlenmeseydin, efendim çalışmasaydın, yardımını yapmasaydın. Kim dedi sana yardım yap diye? Farz değil, vacip değil, sünnet değil. Yapmasaydın. Müstahaptır, ayrı bir mesele. Ama yaptın, bunu yarın efendim başa kalkamazsın. Veyahut da mirastan birazcık daha kendi tarafıma fazla pay geçireyim diyemezsin. Hocam, genelde çok sorulan sorulardan. Hocam benim efendim bir küçük kardeşim var. Elimde büyüdü. Hatta kendi oğlumdan 4 yaş 5 yaş ufacık büyük. Oğlumdan 4 yani onunla büyüdüler. Onunla top oynadılar, onunla koşturdular. Onunla misket oynadılar affedersin.
Lakin ben onu okuttum hocam. Babam genç yaştayken vefat etti. Ben kardeşimi okuttum. Efendim mal mülk sahibi oldum. Kimin parasıyla? Babasından kalan parayla. Lakin hocam, ses gidiyor dışarı. Lakin hocam, efendim kazanmış olduğum bu parayı da benim hakkım daha çok değil mi yani? Pay ederken kardeşime bir verirken kendime dört almam lazım. Doğru mu hocam? Diye soru soran çok kardeşler var arkadaşlar. Büyük olabilirsin. Evin büyüğüysen efendim o yaşa kadar baban sana bakmakla birlikte fazla yemek yedin, onu da hesaplasana. Senin ihtiyacın, masrafın fazla oldu, onu da hesaplasana. Efendim yapmış olduğun eksikleri veyahut da kırmış olduğun çanakları veya efendim bununla birlikte babanın senin borcunu ödediği o mevzuları da hesaplasana. Onlar hesaba girmiyor. Maalesef onlar gözü kapalı, ağzı kapalı bir şekilde ben onlara mecburdum, çalıştım ya. Yok arkadaşlar, miras pay edilir iken eşit miktarda. Yani efendim İslamiyet'e göre eğer anne ve baba öldükten sonra ise erkeğe iki, kadına bir pay düşer. Bu şekilde hareket edecek. Ama ben gözümle, onlar bilmiyorlar, görmüyorlar, alttan efendim kaçırayım, babamın kenarda parası var. Geçen gün üç kız, iki oğlan. Yok, özür diliyorum. İki kız, iki oğlan. Bir abimiz, kardeşimiz vefat ettikten sonra iki çocuk, iki oğlan bırakmış. Oğlanın birisi çok uyanık. Babasının zamanında paralarını efendim nereye yatırdığını, nasıl yaptığını, nereye koyduğunu biliyor. Kendi evinde bakıyor. Vefat ettiği zaman da o kenara koyduğu paraları cebine alıyor. Halbuki pay edilmesi, taksim edilmesi lazım. Taksim etmeden cebe atıyor. İşte bu da nedir arkadaşlar? Büyük günahlardandır. Yarın huzuru mahşerde hesaba çekilirken maalesef üzülerek söylüyorum, çok büyük sıkıntı çekeceğimiz hususlardan birisidir. 44. ve sonuncusu cimrilik üzere cimrilik yapmak ve inatçı olarak vefat etmek. İnatçı olmak. Cimrilik yapmak ve inatçı olmak. Allah'ım hepimizi muhafaza eylesin. Keçi gibi inadımız var. Kusura bakmayın, özür dileyerek söylüyorum. Yani bir insan bir yanlış yaptığı zaman da hemen ne yapıyoruz? Arkadaş gelsin benden özür dilesin. Aa, olmaz. O benden özür dileyecek. Para çıkarken cebimizden efendim kendi ihtiyacımızsa tomar tomar. Ama hanımın ihtiyacıysa ya da çocuğun ihtiyacıysa acaba bu aylığın işte kirası, elektriği, suyu arkadaş. Yani çocuğa hanıma gelince elektrik, su, doğalgaz var da sana gelince yok mu bu durum? Anneye babaya harcanacağı zaman da efendim el cebe bile gitmiyor. Ama hanıma harcanacağı zaman da fazla fazla gidiyor.
Aman kardeşlerim, özürledik ya. Bu cimriliktir. Allah'ım böyle olmaktan hepimizi hepinizi muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu şu sayılan 44 tane hususu harfiyen yapabilmeyi ikram eylesin, ihsan eylesin. İnatçılık normal, orayı geçirmeyelim arkadaşlar. Normal bildiğimiz inatçılık değildir. Adam efendim hanımı arasında veya çocuklar kendi arasındaki inatçılık değil. Günah işlediği halde tövbe etmeyen adamdır. İnatçı bu. Tövbe etme hususunda gevşeklik gösteren, kenarda durandır. Yoksa öbür türlü inatçı değil arkadaşlar. Yani normal aramızdaki husumetlerdeki inatçılık değil. Din hususundaki inatçılık. Adam diyor ki bak kardeşim Mevlüt kandili geldi veya Regaib kandili geldi. Bak Miraç kandili geliyor. Şu namazı kıl. Halbuki kılacaktı. Ama o söyledi ya şimdi gücüne gitti onun. O inadından dolayı kılmıyor. İşte bu inatçılık büyük günahlardandır. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve sahbihi ve meşâihinel Fatiha.